Kıymetli arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle Diyanet İşleri Başkanlığı sınav yönetmeliğini işleyeceğiz. Birinci kısım amaç. Nedir bu yönetmeliğin amacı? Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir kadroya ilk defa açıktan veya naklen atanacaklar için açılacak sınavları, sınav konularını ve sınav komisyonlarını, kurullarının kuruluş ve çalışma usul ve esaslarını düzenlemek. Kapsam nedir? Hemen kapsamına bakalım. İlk defa Diyanet İşleri Başkanlığı'na memur olarak atanacaklar ile halen görevde görevini yerine getirmek isteyenler ve mesleki bilgiler seviye tespit sınavı dediğimiz M B S T S'ye katılacaklar hakkında uygulanır. Bu soru çıkmıştı. Tekrar çıkar mı bilemem. Müfettiş, müfettiş yardımcısı, Diyanet İşleri uzmanı, Diyanet İşleri uzman yardımcısı, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzman yardımcısı kadrolarına atanacaklar. Vaiz, Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip, müezzin kayyum kadrolarına ilk defa atanacaklar ile bu ünvanların kariyer basamaklarına atanacaklar, görevde yükselme ve ünvan değişikliği suretiyle atanacaklar hakkında bu yönetmelik hükümleri uygulanmaz. Kıymetli arkadaşlar, buraya yıldız koyalım. Niye yıldız koyuyoruz? Çünkü bu soru çıktı. Dedi ki soruda aşağıdakilerdeki aşağıdaki ünvanlardan hangisi için Diyanet İşleri Başkanlığı sınav yönetmeliği uygulanmaz denildi ve şu müfettiş yardımcısını verdi ya da Diyanet İşleri uzmanını mı vermişti? İşte bunlardan bir tanesini verdi ve diğerlerini İmam Hatip, ne bileyim ilk defa göreve atanacaklar için diğer şıkları vermişti ve cevap buydu. Uygulanmaz diyordu ve cevabımız Diyanet İşleri uzmanı ya da müfettiş yardımcısıydı geçmiş gün. Dayanak, hemen bakıyoruz. Dayanak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci madde hükümlerine dayanarak hazırlanmıştır. Tanımlara bakmaya burada gerek yok. Çoğumuz biliyoruz başkan ne ifade ettiğini. Cami görevlileri denildiğinde İmam Hatip ve müezzin kayyımları bilmemiz gerektiğini, seviye tespit sınavı denildiğinde M B S T S'yi bilmemiz gerektiğini, sınav denildiğinde ilk defa devlet memurluğuna atanacakları kastettiğini, sınav, sözlü sınav denildiğinde bir kadroya atanmak isteyenlerin bilgilerini ölçmek amacıyla atanacağı görevin özelliklerine göre becerilerini ve davranışlarını için, davranışlar için yapılan sınavı kastettiğini bilmemiz gerekiyor. Yarışma sınavı, işte bunlardan bir tanesi çıktı. Sözlü sınavı mı, yarışma sınavı mı? Şunu verdi arkadaşlar. Halen cami görevlisi olarak bir üst görevde çalışmakta olan veya daha önce bu görevleri yapmış olup başkanlık teşkilatında çalışanlardan cami görevliliği münhal kadrolarının naklen atanmak üzere müracaat edenler için yapılacak sınav, bu tanım hangi sınavı ifade eder şeklinde soruldu. Cevap yarışma sınavıydı arkadaşlar. Çok basit bir soru ama dikkatsizlikten hemen gidebiliriz. Ve bir soru bizim bin yüzlerce arkadaşımızın gerisine düşmemize neden olur. Temel esaslar, sınavlara dair temel esaslar şunlardır. Başkanlıktaki kadrolar ilk defa atanacaklar bu sınav yönetmeliğine tabidir. Görev veya görev yerlerini değiştirmek üzere sınavlara katılmak isteyen cami görevlileri yine bu e, sınav yönetmeliğine tabidir ve M B S, M B S T S dediğimiz mesleki bilgi seviye tespit sınavından yeterli puanları almaları gerekir. Sınavlarda gizlilik esastır. M P T S sınav sonuçları ne kadar yıl geçerli arkadaşlar? üç yıl süre ile geçerli. Hakkında hüküm bulunmayan sınav sonuçları müteakip sınav ilan tarihine kadar geçerlidir. Atama yapıldığı sırada askerde bulunanlar sınav sonuçları terhis tarihinden itibaren otuz gün süreyle geçerlidir. Sınavlar ve sınavları açacak merciler, hemen bakalım. Görevlilerin bilgi seviyelerini ölçmek ve mesleki bakımdan görevle en iyi şekilde hazırlanmalar için yılda bir kez M B S T S sınavı yapılır. Bu sınav başkanlıkça yapılabileceği gibi başka kurum ve kuruluşlar da bu sınav yapabilir ya da üniversitelere bu sınav yaptırılabilir ya da Ö S Y M'ye yaptırılabilir. Ee, uygun görülen yer ve zamanlarda sınav açılır. Başkanlık Taşra Teşkilatı'nda bulunan şoför ve yardımcı hizmetler sınıfında kadrolar naklen atanacakları için ihtiyaca göre valiliklerce uygun görülecek zamanlarda sınav yapılır. Bu da çıkmıştı. Bunu vermişti. Bu ünvanlar hangi ünvanlardır? Ya da hangi ünvanlar e, içerisinde yer alır şeklinde sormuştu. Şoför ve yardımcı hizmetler sınıfı.
Cami görevlileri kadrolarından münhal bulunan yerler için her ayın ilk salı günü müftülüklerce yarışma sınavı yapılır arkadaşlar. Bu yarışma sınavı her ayın ilk salı günü yapılan sınav yarışma sınavı. Başkanlıktaki kadrolara ilk defa devlet memuru olarak atanacaklar için yapılacak sınavlara ilişkin duyurular kim tarafından yapılıyor? Ö S Y M tarafından yapılıyor. İlk defa atanacaklar. Bakın burası çok önemli. Halen görevde bulunan Diyanet olanlardan Diyanet İşleri Başkanlığı atama ve yer değiştirme sınav şartı bulunan kadrolara yer değiştirme usulüyle yapılacak sınavlar ve bu sınavlar sonucu atama yapılacak kadro olan sınıfı, ünvanı ve sayısı başvuru süresinin bitiminden en az on beş gün önce, bu on beş gün önce önemli. Sınav başkanlık merkezinde yapılacaksa başkanlıkça, taşrada yapılacaksa valiliklerce uygun vasıtalarla ilan edilir. Buradaki valilik önemli. on beş gün önce başkanlık merkezinde yapılacaksa, başkanlıkça yapılacaksa ya da taşrada yapılacaksa valiliklerce uygun görülecek vasıtalarla ilan edilir. Diyelim ki görev yükselme sınavı yapılacak. Görev yükselme G Y S yapılacak. on beş gün önceden başkanlık bunun duyurusunu yapar. Cami görevlileri için yapılacak yarışma sınavları başkanlıkça yapılacaksa başkanlık, müftülükçe yapılacaksa ilgili müftülük tarafından sınav başvuru süresinin bitiminden önce on beş gün süre ile pardon başkanlık internet sitesinde sayfasında ilan edilir. Resmi tatilleriyle cumartesi ve pazar günleri on beş günlük ilan süresinden sayılmaz. Eğer ki Ö S Y M yapacaklarsa mesleki bilgiler seviye tespit sınavı yeri, tarihi, konuları ile diğer sınavlar sınav tarihinden en az otuz gün önce başkanlık web sitesinde paylaşılır. M P S T S otuz gün önce, pardon gün önce. G Y S görev yükselme sınavı on beş gün, en az on beş gün önce ilan edilmesi gerekiyor. M P S T S otuz, G Y S on beş. Sınav gelecekler aranan şartlar ilanda belirtilir arkadaşlar. Müracaat.
Uygun şekilde müracaat yapılır. Cami görevlileri için yapılacak yarışma sınavları müracaatlar her ayın son salı günü mesai bitiminde sona erer. Her ayın son salı günü mesai bitimine kadar cami görevlileri için yapılacak yarışma sınavının müracaatı bitiyor ve her ayın ilk salı günü de yarışma sınavı yapılıyor. Müracaatlarda bir ilgilinin beyanı esastır ve bu işlemin tekemmülü aşamasına kadar ilgiliden herhangi bir belge talep edilmez. Başvurular, iş ve işlemler elektronik ortamda yapılır. Süresi içinde yapılan müracaatlar zaten dikkate alınmaz. Müracaat evrakında eksik ve yanlış tespitte, beyanda bulunduğu tespit edilenler sınava alınmaz. Bu zaten biliyoruz. Sınav komisyonları, kurulları ve görevleri. Başkanlıkça yapılacak sınavlarda sınav yapacak komisyonlar İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü'nün teklifi, başkanlığın onayı ile bir başkan en az iki asil ve bir yedek üyeden oluşur. Eğer sınav başkanlıkta yapılacaksa İnsan Kaynakları Genel Müdürü'nün teklifi ve başkanın onayı ve devamında bir başkan, baş yazımız da kötü arkadaş. Yahu bir başkan artı iki asıl üye ve bir yedek üyeden oluşuyor. Eğer başkanlıkta yapılacaksa. İl ve ilçelerde münhal bulunan kadrolar için yapılacak sınavlar ile, şunu silelim, müftülüğü, il müftülüğü sınav kurulunca yapılır. Atama ve yerleştirme yönetmeliği hükümlerinin A grubu camileriyle üniversite camisi kampüslerindeki camilerde münhal bulunan cami görevlileri kadroları için açılacak sınavlar başkanlıkça da yapılabilir. İl Müftülüğü Sınav Kurulu valilik onayı ile il müftüsü, buradaki il müftülüğü sınav kurulundan bahsediyor. İl müftüsü, müftü yardımcısı veya ilçe müftüsünün başkanlığında bir müftü yardım, il müftü yardımcıları, il, ilçe müftüleri, eğitim görevlileri ve vaizlerin katılımıyla başkan dahil üç asıl artı iki yedek üyeden oluşuyor. Arkadaşlar taşrada yapılıyorsa sınav üç asıl artı iki yedek üye olması gerekiyor. Başkanlıkta yapılıyorsa bir başkan ve en az iki asıl ve bir yedek üye olması gerekiyor. Dini Yüksek İhtisas Merkezi ve Eğitim Merkezi'nce İlan edilen sınav yapacak olan komisyon Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürü veya Eğitim Merkezi Müdürü'nün başkanlığında eğitim görevlisi veya uzmanlar arasında ilgili müdürün teklifi ve mülki amirin onayı ile başkan dahil üç asıl ve iki yedek üyeden oluşur. Şuradakinin aynısı. Sınav komisyonuna atama yapılacak başka kurumlardan üye alınabilir. Başka kurumlardan üye alınabilir. Sıkıntı yok. Sınav, sınav komisyonlarında görevlendirilen kimselerin mezuniyeti sınav girecek kimselerin mezuniyetinden düşük olamaz. Diyelim ki e, ne alınacak? Şube müdürü alınacak ama sınava şef giriyor. Şef abimiz giriyor mülakata. Yani burada olmuyor. Şube müdürü ayarında yahut daha üst kadroda olması gerekiyor. Sınav komisyonu kurulu başkan veya üyeleri eşleri ile ikinci dereceye kadar bu derece dahil kan ve kayın hısımlarının sınavına katılamazlar. Bu kişilerin sınavında yedek üyeler görev alır. Yıldız koyalım. Sınav komisyonları kurulları sınavı düzenli bir şekilde yapmak, sınav sonuçlarını değerlendirmek ve gerektiğinde itirazları inceleyip sonuçlandırmakla görevlidir. Sınav konuları ve sorular. Şöyle çizelim. Bu yönetmeliğe göre yapılacak yazılı sınavlarda bayan il müftü yardımcılığı, eğitim görevliliği ve ilçe müftülüğü sınavına girenler için Kur'an-ı Kerim, Arapça, tefsir, hadis, kelam, fıkıh, İslam tarihi ve İslam ahlakı, dini ve mesleki genel kültür, başkanlık ve devlet memurları ile ilgili mevzuat konularından sorular sorulur. Sözlü sınavlarda bayan il müftü yardımcılığı, eğitim görevliliği ve ilçe müftülüğü sınavına girenlere Kur'an-ı Kerim, Arapça, dini bilgiler, başkanlık ve devlet memurları ile ilgili mevzuat alanlarından sorular sorulur kıymetli arkadaşlar. Birinci ve ikinci hmm, bu sınavdan sona edilir. Geçelim. Sözlü sınav konularının değerlendirilmesi bu maddenin ikinci fıkrasında A, B, C bentleri için otuzar, yani A, B, C bentleri için otuz puan, yani otuz, altmış, doksan.
Ç bendi için on puan. Bu için on puan. Bu sınav, e, mülakat sorusunu sordular arkadaşlar. Dediler ki şimdi biz mülakatta sordular. Biz mülakat yapıyoruz. Evet. Bu mülakatta yani puanlama neye göre, kaç puana göre, hangi e, konudan kaç puan veriyoruz şeklinde soru sormuşlardı. Burada arkadaşımız Kur'an-ı Kerim'den hocam otuz puan, Arapçadan otuz puan, dini bilgilerden otuz puan, başkanlık ve devlet memurları ile ilgili mevzuattan on puan veriyorsunuz deyip o soruya doğru cevap vermişti. Yani bize anlattı öyle. Belki de bilemedi, yani bilmiyoruz. Sözlü sınav konularının değerlendirilmesi, bu maddenin bunu okuduk. Bu maddede belirtilen ünvanların dışında kalan kadrolara atanmak için yapılacak sınavlarda başkanlıkça belirlenecek konularda ve atanacak geçiyoruz. Ee, ha, bu önemli. Diyelim ki şube müdürlüğünde ikinci alandan, yani dini yüksek öğrenim olmayan ikinci alandan sınava giren arkadaşımıza yine bu yukarıdaki sorulardan sorulur. Kur'an-ı Kerim, Arapça, dini bilgilerden sorulur. O arkadaşın şunu demesi abestir. Ya hocam biz bunları görmedik. Bize bu sorulardan sormayın denilemez. Çünkü sınav yönetmeliğinde bu geçiyor arkadaşlar. Bakın, farklı öğrenim seviyesinde de olsalar görevin gerektirdiği seviyede sorular sorulur. Sınavların yürütülmesi. Sınavların sorumluluğu sınav yapan komisyona, kurula aittir. Sınavların düzün, düzenli bir şekilde yürütülmesinden sınav komisyonu sorumlu arkadaşlar. Kurulu başkanı sorumludur. Giriş belgesi olmayan zaten sınav alınmaz. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesi sınav komisyonu kurulu tarafından şu esaslara göre yapılır. Yazılı sınav yapılmış ise yazılı sınavdan başarılı olmak için yüz tam puan üzerinden yetmiş puan almak gerekir. yetmiş puan alamayanlar sözlü sınava katılamazlar. Sözlü sınavdan başarılı olmak için yüz tam puan üzerinden yetmiş puan alınması gerekir. Ve alınan bu puanlar aritmetik ortalaması alınır. Eğer ki e, burada puan ortalamaları, ortalamaları alınarak tespit edilir. Yazılı veya sözlü sınavların puanları tespit edilirken küsuratlar dikkate alınmaz. Başarı sıralaması, herkes başarılı olmak ister fakat herkes başarılı olamaz. Çalışan başarılı olur. Allah çalışana karşılığını verir.
Başarı sıralamasında en yüksek puandan başlamak üzere sınav puanı dikkate alınır. Puanların eşitlik, eşitlik olması halinde yazılı, sırasıyla yazılı puanı yapılmış ise yazılı puanı yüksek olana, bu soruldu arkadaşlar, sorulmaz demeyin. Yazılı puanı yüksek olana, hizmet süresi fazla olana ve doğum tarihi önce olana sıralamada öncelik, e, öncelik verilir. Yazılı puanı yüksek olacak. Diyelim ki herkesin aynı. üç kişinin aynı. Hizmet süresine bakılacak. Hizmet süresi de aynı. Evet, doğum tarihi önce olan daha avantajlı olacak. Sınavda başarılı olanların ilan edilen kadro sayısı kadar asıl, diğerleri de yedek alınır. Gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu anlaşılanlar, bu kişiler hiçbir hak talep edemezler. Sınavda geç, geçersiz sayılır. Sınav sonuçlarının duyurulması sınav bitim tarihinden itibaren en geç otuz gün içinde ilan edilir ve sınava katılanlara uygun vasıtalarla duyurulur. Sınav kazananların ataması yapılacakların tebliğ tarihinden itibaren on beş en geç on beş gün içinde sınavı açan yere müracaat etmeleri istenir. Ne güzeldir sınav kazanmak, kazandıktan sonra tercih etmek ve yerleşmek. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Kendinize dua ettiğiniz gibi diğer arkadaşlarımıza da dua edin. Daha hayırlı kim hizmet yapacaksa onun kazanması için dua etmek gerekiyor. En geç on beş gün içinde sınav yapan e, kurula müracaat etmek gerekiyor. Sınav sonuçlarına itiraz, sınav bittikten sonra yedi gün içinde yazılı olarak sınav sonuçlarına itiraz edilebilir. İtirazlar incelenir. En geç on beş gün içinde incelenir ve sonuç ilgiliye bildirilir. on beş önemli, yedi önemli dostlar, otuz önemli yukarıda. Sınavı kazananların atanması. Başarı sırasına göre atama yapılır. Yarışma sınavı hariç sınav açılan ünvanlarda atama işleminden sonra çeşitli nedenlerle boşalan kadrolara müteakip sınav ilan tarihine kadar başarı sırasına göre yedeklerden alım yapılabilir. Cami görevliliğinin nakline atanma. Şu esaslara göre cami görevliliğine atanılır. E, bu sınav sonucu çıktı arkadaşlar. Cami görevliliği münhal kadrolarına müracaat edenlerin naklen atanmalarında bu yönetmeliğin ekinde yer alan, işte ek bir var şurada. Ek bir nerede? Evet, ek bir var.
Bu ek bire göre puanlama yapılır ve o puanlama nakil değerlendirme formunda belirtildiği şekilde M B T S puanının yüzde kırkı, şuraya yazalım, M B S T S yüzde kırkı. Siz de not alın arkadaşlar, unutuluyor. Yarışma sınavı değerlendirme formunda alınan puanın yüzde kırkı, yarışma sınavında alınan puanın yüzde kırkı. Evet. Ek B müktesap nitelik değerlendirme formunda alınan puanın yüzde yirmisi. Müktesep mük yazalım. Yüzde yirmisi. Yüzde yirmisinden oluşan toplam puan esas alınır. Cami görevliliği münhal kadrolarına naklen atama yapılabilmesi için bu yönetmeliğin ekinde yer alan nakil değerlendirme formundan en az yetmiş puan alınması esastır. Müktesap değerlendirme formundan ayrı ayrı en az yetmiş alınması şartı da aranmaz. E, ne diyor? Bir saniye. Şu C'ye bakalım. Cami görevlileri münhal kadrolarına bu yönetmeliğin ekinde yer alan ek bir C nakil değerlendirme formundan en yüksek puan alandan başlanarak atama yapılır. Bu puan eşit olması halinde sırasıyla M B S T S puanı yüksek olana, yarış görev yılı fazla olana, hafız olana, öğrenim düzeyi yüksek olana öncelik verilir. Kıymetli arkadaşlar, diyelim ki e, münhal kadroya, kadroya başvuru yaptınız. M B T S puanınız üç adayla aynı. Görev yılınız aynı. Hafız mısınız değil misiniz ona bakılıyor. Hafız olmayan eleniyor. Ya da hiçbir hafızla e, diğerine bakılıyor. Öğrenim düzeyi yüksek olana öncelik veriliyor. D grubu camilerde bulunan münhal kadrolar tek müracaat olması halinde bu madde hükümlerine bağlı kalınmaksızın sadece M B S T S puanı esas alınarak naklen atama yapılabilir. Diyelim ki bir cami var. üç aydır D grubu cami boş. Bu camiye bir arkadaşımız M B S T S puanı hmm, yani çok yok. Girmiş ama çok alamamış. O arkadaşımız müracaat ettiği takdirde bu durumda M B S T S puanına bakılmaz. Sınav belgelerinin saklanması e, özlük dosyalarında muhafaza edilir. Bunun dışında kalanılan sınav belgeleri sınav yapan mercilerin arşivlerine müteakip sınav tarihine kadar saklanır. <sighs> Bitti. Bu yönetmelik yayınma tarihinde yürürlüğe girer. Diyanet İşleri Başkanı yürütür bu yönetmeliği. Hemen şöyle cami görevli değerlendirme formlarına bakalım. Orada adı soyadı yazıyor. İşte görev yeri, ünvanı, T C kimlik, sicil no, Yarışma sınavından e, sınava girdi arkadaşımız, yüzünü okuma kaç aldı? yirmi aldı. Çok iyi değildi. Meal beş puan üzerinden üç aldı. Tecvid on beş aldı. Yani bu buraya göre sıralanma yapılıyor ve burada en son yazılıyor kaç puan aldı. Müktesep de nitelik değerlendirme formu İmam Hatip Lisesi ise on puan, ön lisansla beş puan, diğer lisans varsa beş puan. Böyle böyle e, bunun puanı da buraya yazılıyor. Nakil değerlendirme formu M B S T S'den kaç almış? E, yüz almış diyelim. yüzde kırkı kaç ediyor? yüzün yüzde kırkı kırktır. E, yarışma sınavı değerlendirme formu işte kaç puan almış? yüzde kırk hesaplanıyor. Kaç almış? yüzde yirmisi hesaplanıyor. Buraya yazılıyor. Ve bu şekilde bu form dolduruluyor. Herkese kolaylıklar diliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.